Evet, milli takımın büyük hezimetinden sonra performansı tabii ki değerlendireceğiz. Hüseyin Özkök'le bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Hüseyin Özkök, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Ezgi günaydın, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Dün yaptığımız bağlantıda Hollanda maçının kolay olmayacağını, Van Gaal'le birlikte bambaşka bir takım göreceğimizi zaten tahmin etmiştik.
Evet.
Belki normal şartlarda mağlubiyet bu kadar şoke etmezdi bizi ama hem bu kadar isteksizlik, hem bu kadar kötü bir oyun ve hem de alınan bu kadar farklı bir sonuç işin rengini açıkçası biraz değiştirdi. Liderken 3. konuma geldik. Şimdi tabii ki neler yapılacak, bundan sonra önümüzde iki maç daha var. Bunları da konuşuruz ama tabii ki esas soru bizim çocuklar nasıl bu hale geldiler? Bunun cevabını kimse mantıklı bir şekilde açıklayamıyor. Sizin yorumunuz, değerlendirmeniz ilk olarak nedir?
Şimdi Ezgi, hakikaten böyle bir karşılaşmadan sonra böyle kelime cümle bulmak kolay olmuyor. Çok unsur var milli takım bu durumuyla ilgili. Şimdi dün de hatırlarsan konuşmamızın bir bölümünde ben İtalya maçına vurgu yapmıştım. Bunu ki Avrupa Şampiyonası'ndaki o maçtan sonra sürekli milli takım konuşulduğunda hep yapıyorum. Yani o İtalya maçındaki mahkum oyunumuz ve ezilmemiz, orada kafamızı kaldıramamız ve maçın çok farklı bitmemesi, 3-0 gibi bir skorla bitmesi hakikaten o gün mucizeydi. İtalya bize nefes aldırmamıştı. İyi takımlar karşısında bu durumlara düşeceğimiz, diğer oynadığımız işte İsviçre, Galler, işte son Karadağ karşılaşmasında da ortaya çıkmıştı. Ve bu tehlikeye dün dikkat çekmiştik. Ben ne demiştim? Dün milli takımımız eğer kendi sahasına çekilir veya kale içine gömülürse, ceza sahasının içine, Hollanda bizi mahveder. O şekilde bir konuşma yapmıştım. Nitekim Van Gaal bunu çok iyi çözmüş. Demek ki o İtalya maçını gördükten sonra biz bunlara bir baskı yaptığımız zaman bunlar darmadağın oluyor. Biz bunları hallederiz demiş ki daha maç adeta soyunma odasından 1-0 <laughs> Hollanda önde şekilde gelmiş gibi başladı. Ve 50. saniyede milli takımımız o aşırı baskıdan kurtulamadı ve iki kere top kaptırıp 50. saniyede golü yedi ve maç adeta 1-0 başlamış gibi oldu. Ve baskıya Hollandalılar devam ettiler ve bizim milli takımımızın oyuncuları darmadağın oldular. Pas yapamadılar, pas isteyemediler. Gerçekten hakikaten tanınmaz haldeydiler ve daha 16. dakikada 2-0 olunca orada zaten maç bitti ve bu maçın Skorunun yüksek bir hale geleceği çok açık olarak gözüktü. Artı milli oyuncularımızın uluslararası çapta yurt dışında oynayan, özellikle Premier Lig'de oynayan oyuncularımızın bu durumlara düşmesi, Çağlar'ın gördüğü sarı kart bir Premier Lig savunma oyuncusunun <laughs> ikinci sarı karttan bahsediyorum, görmeyeceği ve o şekilde topa girmeyeceği bir durum. Hakikaten çok kötüydü yani. Söyleyecek kelime bulamıyorum ama ne yazık ki oldu ve milli takım Dünya Kupası şansını da tamamen tehlikeye attı. Ben dediğim gibi dün yine söylemiştim. Bu iki kayıp, iki farklı öne geçip berabere bitirdiğimiz Letonya ve Karadağ karşılaşmalarındaki 4 puan bize Dünya Kupası'na mal olabilir demiştim. Çünkü Hollanda'nın bizi yenme ihtimali yüksekti ve önümüze geçecekti. Dolayısıyla bundan sonra artık bizim önümüzde bir tek oynayacağımız karşılaşma var. O da Norveç karşılaşması. O Norveç karşılaşmasını ya kazanacağız ya da Dünya Kupası'na veda edeceğiz ki Norveç'i yenersek işte onların tekrar üzerine çıkıp playoff oynama şansını elde etme durumu var. Ama böyle bir durumda da Norveç gibi tehlikeli bir takımın ki işte Erling Haaland gibi dün akşam yine hat-trick yapan muhteşem bir oyuncusu var Norveç'in. Bizim savunma oyuncularımızda işte Çağlar'ın gördüğü kırmızı kart var. Savunma oyuncularımızın çaresiz görüntüleri var. Nasıl onunla baş edecekler diye Alexander Sörloth bizim tanıdığımız bir oyuncu. Yine o da dün akşam gol atan oyunculardan bir tanesi Cebeli Tarık'a. Dolayısıyla milli takımımızın işi bundan sonra Dünya Kupası bağlamında çok zor olacak. Bilemiyorum Ezgi, hani hakikaten kelime bulmakta zorlanıyorum. Nasıl bu hale geldi? Sen sordun bunu. Milli takım nasıl bu hale geldi? Letonya maçındaki o 3-1'den 3-3'e gelmesiyle ilk işaretler başlamıştı ama Avrupa Şampiyonası da milli takımımız en kötü takım olarak elendi ve Avrupa Şampiyonası'ndan sonra bana göre bir kan değişikliği gerekiyordu. Hem teknik açıdan hem de oyuncu bazında kan değişikliği gerekiyordu. Mesela Almanya milli takımında Löw Avrupa Şampiyonası sonrasında bıraktı görevi. Frank de Boer Hollanda milli takımında görevi bıraktı. İşte Louis van Gaal geldi ve Dünya Kupası grup eleme maçlarıyla birlikte göreve başladı. Türkiye'de de o kötü sonuçlar sonrası Avrupa Şampiyonası'ndaki bir kan değişikliğine gidebilirdi federasyon. Ama biz Şenol hocamıza güveniyoruz. Bu oyuncular bizi buralara getirdi gibisinden klasik söylemlerle devam edildi ve bu sonuç ortaya çıktı. Bir de ben dün akşam Şenol Hoca'nın bir sözüne çok takılmış durumdayım Ezgi. Bana yalvardılar, ben milli takım başına gelmek için yalvarmadım gibi bir laf etti. Bu beni çok rahatsız etti. Umarım Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'i de rahatsız etmiştir. Çünkü bu tamamen onlara yönelik bir söylemdi. Hiç yakıştıramadım ben bu söylemi de Şenol Güneş'e.
Diğer işte şeytani düzenler falan, onlara girmek istemiyorum. Onlar zaten çok önemli değil. Önemli olan milli takımın federasyon çatısı altındaki yapısı ve federasyon yönetiminden nasıl etkilendiği. Bunların oturup derhal milli takım Hollanda'dan döndükten sonra Şenol Güneş'in ve federasyon yönetimi oturup bu konulara bir çözüm getirmesi lazım. Bana sorarsan ben milli takımın Norveç maçına yeni bir teknik adam ve yenilenmiş, biraz daha yenilenmiş bir kadroyla çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Tam olarak ben de bunu soracaktım. Acaba bu kan değişikliği şimdi mi yapılmalı? Eğer şimdi gerçekleşirse bir Dünya Kupası şansı doğabilir mi yeniden bizim açımızdan?
Şimdi yapılmalı, derhal yapılmalı.
Çünkü gerçekten milli takımı izlemekten yeniden keyif alan, yıllar sonra yeniden milli takımı izliyoruz ve keyif alıyoruz, mutlu oluyoruz diyen bir Türk halkı yeniden oluşmuşken, toplanmışken şimdi yeniden milli takıma neredeyse küsmek üzere olan bir ülkeden bahsediyoruz.
Evet.
Acaba Dünya Kupası yolunda şu anda atılacak bir adım her şeyi değiştirebilir mi?
Bence en azından bir çaba ortaya çıkar. Norveç karşısında yepyeni, taze kanlı yeni teknik ekip, bazı yeni futbolcularla, genç futbolcularla milli takım çok daha iyi bir ruhla Norveç karşısına çıkabilir. Ama bu dağılmış ortamda bu teknik ekip ve bu futbolcularla dağılmış ortamda Norveç karşısında başarılı olma ihtimalimizin ben düşük olduğunu görüyorum. Kesinlikle Futbol Federasyonu, özellikle Şenol Güneş'in bu söylemlerinden sonra da, bu hezimetten sonra oturup mutlaka bir radikal karar almalı diye düşünüyorum. Yoksa biz işte bu hocamızla yola devam edeceğiz gibi yine yüzeysel bir açıklamayla bu işi devam ettirirlerse Dünya Kupası zaten kaçmış olur bana göre. Bunun Avrupa Şampiyonası'ndan sonra aslında teşekkür ederim hocam hizmetleriniz için deyip değişikliğe gidilebilirdi ki Almanya ve Hollanda bunu yaptılar. Çünkü Avrupa Şampiyonası geçtiğimiz sezonun sonundaydı. Yepyeni bir sezon başlayacaktı ve o yepyeni sezonda da iki büyük takım Hollanda ve Almanya hocalarını değiştirerek girdiler. Ve şimdi o taze kanla yine kazanıyorlar, kazanmaya devam ediyorlar. Ben artık bu taze kan değişikliğinin gerektiğine inanıyorum.